İş adamı Rıdvan Akarsu'nun yönetim kurulu başkanı olduğu Bimkur, doğadan ve Anadolu'dan sloganı ile kuru yemiş, bakliyat, baharat ve şekerleme başta olmak üzere 500'den fazla kaliteli ürünü mağazalarında müşterilerine sunuyor. İletişim için genel merkez, telefon 0212 437 37 27.
Merhaba, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı birçok ilçenin kesişme noktası olan Cevizlibağ'da yapıyoruz. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler.
Ben açıkçası hiçbir partiye oy vermek istemezdim.
Neden? Çok mu kızgınsınız?
Çünkü hangi parti icraatı olursa olsun halkın taleplerini yerine getirmediğine inanıyorum.
Peki sonuçta oy kullanmayacak mısınız yani?
Hayır, kullanmayacağım.
Tamam.
Kararsızım.
Neden kararsızsınız? Yarın diyoruz ama.
Yarın olsa Ekrem Başkan aday olsa Ekrem Başkan'a oy veririm.
Cumhur İttifakı'na.
Anlamadım.
Cumhur İttifakı'na.
Yani AK Parti ve MHP'ye. Neden efendim?
Neden? Türkiye'ye çağ atlattılar ya.
Mesela bir örnek verin.
Her bakımdan.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Seviyorum abi.
CHP vereceğim.
Buraya. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ben öyle tercih ederim.
AK Parti abi.
Neden AK Parti?
Tayyip'e canım kurban. Biz Tayyip'i seviyoruz.
Ya onu açıklamayayım ben.
O da bizim için bir cevap.
Parti adı vermem.
Tamam, o Evet, doğrudur, YouTube'da. Merhabalar İstanbul Times. Efendim, yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
HDP'ye vereceğim.
Neden Halkların Demokratik Partisi?
Çünkü ha, ben tutmayayım mı? Doğruların arkasında, eşitliğin arkasında, demokrasinin arkasında, insan haklarının, kadın haklarının, canlıların, eşitliğin, ekosistemin hepsinin arkasında olduğu için.
Ondan dolayı HDP.
Ben CHP'liyim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? İlk başta AK Parti'ye oy verdim. İlk geldiği zaman İlk döneminde verdim ama şu an AK Parti'yi düşünmüyorum.
İlk döneminde. Kızgın mısınız AK Parti'ye?
Çok kızgınım. Çok.
Mesela neden?
Şu an AK Parti AK Parti değil ki. AK Parti'nin şeyleri kim? Yardımcıları kim? Başka partilerden gelme. İlk başta bunlar var mıydı? Yoktu. İlk başta var mıydı?
Devlet Bahçeli yok değil mi?
Yoktu. Ne Devlet Bahçeli'si vardı, ne Süleyman Soylu'su vardı, ne Numan Kurtulmuş'u vardı. Ondan sonra ne?
Bunlar sizin için sorun mu efendim?
Sorun tabii.
Çünkü onlara oy vermediniz siz.
Hayır, biz onlara oy vermedik. İlk başta o AK Parti'ye oy verdik. Niye bunları soktu partinin içine, sokmayacak?
Ne zamandan sonra AK Parti'den soğudunuz efendim?
İki sene, iki seçimden iki seçimdir soğudum AK Parti'den. Çünkü İçişleri Bakanı İçişleri Bakanı değil. Sanki şey gibi, ukala gibi şey yapıyor. Aman insanları tehdit ediyor. Ondan sonra söyleyeyim Tuğrul Türkeş. Madem çok şeydi, MHP'yi başa getirselerdi.
Çok seviyorlardı. Kendi partisinde adam olmamış insanı getirdi AK Parti'nin içine soktu. Bu olmaz. Hayır. Süleyman Soylu partinin başkanıydı. Niye getirdi soktu oraya? Kendi partisine adam yapsaydı. Madem yapabiliyordu. AK Parti'yi bitirmek için geldi onlar zaten oraya. Ben öyle düşünüyorum.
Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Neden AK Parti?
Ya AK Parti'nin bu zamana kadar yaptığı bütün çalışmalardan hani memnunum. Gözle görülür şeyler yapıyorlar. Bu şekilde o yüzden AK Parti'ye oyumu verirdim.
Peki. Bizim kanalımıza hiç rastladınız mı YouTube'dan? İstanbul Times.
İstanbul Times sokak röportajlarını takip ediyoruz tabii ki. Yani genellikle insanların zaten %80'i şu anda görmüş olduğunuz gibi telefonlarıyla uğraşıyor. Artık insanlar ne yapacaklarını şaşırdılar yani. Sosyal medyada olmasa ne yapabilirler?
Halimiz yaman. Ben soruma geleyim efendim. Yarın bir erken genel seçim olsa efendim hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Şimdi öncelikle şunu şöyle söyleyeyim. Ben Yeniden Birlik Partisi Genel Başkan Vekili İlhan Demirel.
Ha, yeniden?
Yeniden Birlik Partisi Genel Başkan Vekili İlhan Demirel. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yeniden Birlik Partisi hem kurucusuyum hem de Genel Başkan Vekiliyim.
Başkanı kim? Ben yeni duydum.
Savaş Yetkin. Kendi rızamızla getirmiş olduğumuz gazeteci, yazar.
Yeniden Birlik.
Tabii Yeniden Birlik Partisi hatta birçok ilde de faaliyetteyiz şu anda. Bize katılımlar da çok, katılımlarımız da çok aşırı derecede yani katılımlarımız var. Bu katılımlara da parti politikam şu.
Parti politikanız ne?
Öncelikle ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden başka kimseye oy vermedim bu yaşıma kadar. Ama sonradan reisle beraber birleşip bizi oraya çekmeleri bizi birazcık yadırgadı. Ve yadırgayınca biz de kendimize bir parti kurmak istedik. Ve bu şekilde tabii ki yani şimdi sosyal olarak bir yere bir oy vermemiz gerekiyor. İnsan olarak bir oy vermemiz gerekiyor.
Peki partinizin seçime girme hakkı kazandı mı? Çünkü böyle 41 bilete teşkilatlanmaz ama herhalde o hakkı daha yok.
Onu şöyle söyleyeyim size. 33 ilde şu anda faaliyetteyiz. Az bir süremiz kaldı. Yani 10 ilimiz daha var. 10 ili daha açılışlarıyla beraber tabii 41 ili tamamladıktan sonra Yargıtay'dan onayımızı aldık. Her yerde bizi görebilirsiniz. Bütün kanallarımıza kadar hepsi vardır. İnşallah biz de seçime kendi isteğimizle, kendi rızamızla gireceğiz. Yani bize gelen, şimdi şöyle söyleyeyim, bize gelen
Parti logonuza gireceksiniz. O zaman dolayısıyla kendi partinize oy vereceksiniz.
oy verebilecek bir parti kaldı mı sizce? Bana mikrofon uzatıyorsunuz. Ben de size soruyorum. Oy verebilecek bir partimiz var mı?
Efendim soruları biz soruyoruz. Biz yorum belirtemeyiz. Yani herkesin var. Kimi CHP diyor, kimi AK Parti diyor.
Demek ki
Siz kendi partinize.
ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki benim oy verebilecek bir parti olmadığını gördüğüm için Yeniden Birlik Partisi'ni kurup kendi oyumuzu kendimize vermemizi en güzel şekilde Riayet ettik ve bugün de şu anda evrakları da elimde, alındı belgesi de elimde. İstanbul Valiliğinde Mahkum ve Mahkum Yakınları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni kurup geldim. Şu anda da ofisime gidiyorum.
Abi adam yemiyoruz ya.
Adam işini yapsın, dur ya, dur.
Ya sıkıntı yok abi, soru basit. Sen cevap vermeyebilirsin de.
Abi sen ne soru soracaksın?
Yarın bir erken genel seçim olsa, bir kamera önüne çık. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verecek? Birinci sorumuz bu.
Abi onu kesinlikle şey
Söyle ya, rahat ol ya. Sen rahat ol.
Abi yok.
Abi söylememek de bir cevap bizim için. Ben şu an söylemek istemiyorum.
Abi ben söyleyeyim mi?
Kararsızım.
Bu arkadaş söyle.
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Abi şu anda kararsızım ama Ekrem İmamoğlu'na verdik. Şu anda kararsızım ama.
Aa, bu konuda çok tarafsızım. Lütfen.
Bu da bir cevap
<laughs> Çok riskli bir soru. Şu dönem için çok erken bir soru.
Soracağım, evet.
AK Parti'ye.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Nedenini görüyorsunuz. Bir çivi çakmadı ya adamlar.
Hangi partiye oy verdiniz? Yine bu hükümete oy verirdim.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Başka bir yani bir şey yok ki başka bu memleketi yönetecek yani bir o var sağlam bir.
Yok mu başka?
Muhalefet yok yani düzgün bir şey.
Vallahi ben şu anda AK Parti'ye veririm.
Şu anda düşüneceğim bir şey yok. Şu anda yine beklemekteyiz.
Kararsız mısınız? Söylemek mi istemiyorsunuz?
Söylemek istemiyor değilim. Kararsızım. Neden derseniz şu andaki atmosfere bakılacak olursak pandemi dönemi yaşıyoruz. Pandemi döneminde şu anda onu düşünecek bir vaktim yok. Sadece sağlığı düşünüyorum.
Tamam.
Teşekkür
ederim. Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz? Daha var.
Vallahi belli değil.
Yarın ama diyoruz.
Yarın.
Evet.
İyi.
Cumartesi, yarın pazar düşün.
Evet.
Seçim var.
Evet.
Kararı ne olurdu?
Kararı iyi olana vereceğiz.
İşte hangisi iyi size göre?
İyi herhalde Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Evet.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ya en azından haldan anlıyor.
Halden anlıyor. Peki.
İşsizliği görüyor.
İşsizliği görüyor. Peki efendim.
Yolsuzluğu görüyor. Soygunu görüyor. Yani zulmü görüyor.
Zulüm var mı?
Zulüm hep zulüm yani.
Mesela?
Yani zulüm yani ya o adam yani kazandığı şeyi tekrar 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 yani bir şey var mı yani? İzahı var mı?
Peki efendim.
Görüşümüz belli bizim. Yani şu anda hükümettekiler olmayacağı net.
Peki kim olacak? Çünkü hükümette olmayan çok parti var. CHP var, Refah Partisi var, bir sürü parti var. Korkmayın, fikrinizi söylüyorsun, oy sizin.
Yo, niye korkacağım? CHP'nin geleceğini düşünüyorum gümbür.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksin. Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Oy vereceğim demedim. CHP'nin geleceğini söyledim.
Peki kime oy vereceksiniz? Israrla soralım.
Belli, CHP'ye vereceğim. Atatürk'ün partisi olduğu için.